Esselamu Aleyküm dostlar. Bugün sizlerle üç aylar boyunca çekilecek çok faziletli bir zikirden bahsetmek istiyorum. Peygamber Efendimiz Recep Allah'ın ayı, Şaban benim, Ramazan ümmetimin ayıdır buyurarak üç ayların bizler için ne kadar kıymetli bir hazine olduğunu söylemiştir. La ilahe illallah zikrinin bugün öyle faziletlerini paylaşacağız ki dilinizden, kalbinizden bu zikri hiç eksik etmeyeceksiniz. Cennetin anahtarı La ilahe illallah'tır. doksan dokuz derde devadır. Günde yüz defa La ilahe illallah, yüzüncüde Muhammeden Resulullah diyenin kıyamet günü yüzü dolunay gibi parlak olarak haşrolur. Zikirlerin en zengini La ilahe illallah'tır. Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed onun Resulü ve kuludur. Sultanı Evliyalar diyor ki, her La ilahe illallah dediğimizde Cenab-ı Allah bir kuş yaratır ve aslında bu kuş bir melaikedir. Yemyeşil ve nurdandır. Bir kimse onun güzelliğini görecek olursa dayanamaz, güzelliğinden ruhunu teslim eder. O melaike biz La ilahe illallah dediğimizde halk olur, yaratılır. Yemyeşil kuş suretine bürünüp Cebrail aleyhisselamın bulunduğu makama çıkar. O makama yemyeşil kuş suretinde konar ve başlar La ilahe illallah demeye. Bizim için bu zikri çekmeye kıyamete kadar devam eder. Onun La ilahe illallah demesi bizimkilere benzemez. Birinci La ilahe illallah, ikinci La ilahe illallah'a kuvvet verir. Üçüncüsü daha yüksek perdeden yankılanır ki o tevhidin sesi gökyüzünün içerisinde dağılıp durur. Her biri daha yüksek perdeden çıkar. O yemyeşil, nurdan kuşun La ilahe illallah demesiyle birlikte gökyüzünü çok hoş, güzel bir koku sarar. Bu yemyeşil nurdan kuş suretindeki melaike kıyamete kadar La ilahe illallah der hiç durmadan. Kaç milyon trilyon kere La ilahe illallah söylemiş olacaktır. Biz bir defa çekeriz, Cenab-ı Hak lütfu keremi ile o melaikeyi yoktan var eder. O melaike bizim adımıza Allah'ın izniyle Zikrini devam ettirir. Hiçbir zikir durmaz. Biz başlatırız. Ondan sonrasını Cenab-ı Allah devam ettirir. Allahu Teala kullarını sevdiği için bizim bir defa çektiğimiz zikri melaike kuvveti ile kıyamete kadar sürdürür ve bize sevap yazdırır. Cenab-ı Allah lütfeder, cennete girmemizi sağlar. Peygamber Efendimiz buyurmuştur ki, bir kelimeyi tevhid getirenin dört bin tane büyük günahı Allah'ın izniyle amel defterinden silinir. Evet dostlar, bunları duyduktan sonra inanıyorum ki hepimiz bu zikri daha çok daha içten çekeceğiz. Bu zikri sadece üç aylarda değil, her zaman, her yerde çekebiliriz. Allah hepimize bu zikri bol bol çekmeyi ve cennetinde cemalini görmeyi nasip eylesin. Ve kıyamet gününde arş-ı alasında gölgelenen kullardan olmayı nasip eylesin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olarak bize destek olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, duayla kalın, Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.